O maydanoz bir dersek iyi olur üstünde. Bayağı büyümüş çünkü. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz maydanoz toplayalım, götürelim. Bugün bir çiğ köfte yoğuracağız. Hemen malzemelerimizi hazırlayalım. Biraz da salata için yaparız. Biraz da çiğ köfte için yeterli. Yeter herhalde değil mi? Salatayla şey ikisine yeter bu. Hadi şimdi gidelim. Ondan sonra yerimizi hazırlayalım ve oturalım. Biraz da nane toplayalım. Çünkü ben o gün bizimkini derdim. Burada duruyordu. Biraz buradan koparalım. Nane de mis gibi kokusu var. Çok güzel kokusu geliyor diyebilirim. Babaanne sabah hepsini suladı ama. Bir baktım su çoğalmış erkendi sabah saatlerinde. Sonra dedim su çoğalmış dedim. Gene çoğalmış ve her tarafı su aldı.
İyi işte sulanmış oldu bahçe bir.
He, her taraf sulanmış.
Yenge bize ne yapacaksın?
Size çiğ köfte yoğuracak yenge. Siz çok seviyorsunuz ya. Yenge de yapsın ki kızlarım yesin. Yerimizi hazırladık, malzemelerimizi aldık ve geldik. Çiğ köftemizi güzel bir şekilde yoğuralım hemen. O da yavrularını çağırıyor, onun için bari. <laughs> Görün mü nasıl hoş.
Demek bir şey getirdi.
He. Bir şey götürdüler hemen yavrularını çağırırlar ve yavrularına yedirirler.
Rüzgar esti ya, biraz cırcırlar gitti.
Biraz sesi azaldı.
Evet.
Cırcırlar da insan sağır yedi ya. <laughs> Şimdi hemen soğanlar ve sarımsaklarımızı robota çekmiştik. Onları ekleyeceğim. Urfa biberimiz var. Onu ekleyelim. Esot. Çok koymadım bu sefer çünkü çocuklar da var. Çok acı olmasın. Salçamızı da getirdik. Az olursa eklerim diye. O da hazır yanımda. Bir de bayağı oldu herhalde yapmayalı çiğ köfte.
Evet, bayağıdır yapmıyorduk.
Baban daha yeni geldi. Çünkü ot biçmeye gitmişti. Yoksa bize çiğ köfte o yoğururdu. Yeğenlerine çiğ köfte yoğururum, görün mü? Sen yorulmuşsun ama. Güleşi de biraz sonra babana biraz su getir. Yeğenlerin de burada. Dedim onlara bir çiğ köfte yoğuram da çok acı etmeyeyim dedim. Zeloşum, prenseslerim. Hemen baharatlarımızı ekleyelim şimdi. Kimyon, karabiber, tuz, pul biber, karışık baharat. Bu neydi? 7 karışım mıydı bu da? Bir sürü baharat olduğu için kafam da karışıyor gerçekten. Şöyle hepsinden ekleyelim. Baharatlar da hepsi birbirinden güzel. Kokusu da çok güzel. Bir limon sıktık. Yarım çay bardağına yakında nar ekşisi. Onları da karıştırdım. Yanıma hazır getirdim. Zeytinyağı ve sıvı yağ karışık onlarda.
Sen seviyor musun çiğ köfte Hayal?
Hı hı.
Oy. Hayalim seviyorken yapayım dedim. Böğürtlen reçelinden yediniz mi? Güzel olmuş muydu?
Evet, ben yedim. Ben de yedim.
Oo. Afiyet olsun. Beğendin mi Zeliha?
Beğendim.
Oo, nenenin ellerine sağlık. Babaanne yaptı ha. Hülya babaannem var ya bir iki gün böğürtlen topladı. Bir yarım kilodan fazlaydı. Hemen demiş çocuklara yapam da yesinler. <laughs>
Ben de diyorum niye böğürtlen yok etrafta?
Ben o gün baktım biraz yolun kenarında vardı değil mi? Babaannem toplamış reçel içi.
Demek ki.
İyi yapmış. Hem doğal bir şey biliyor musun? Bulsam ben de biraz yaparım ya. Toplar yapardık beraber. Ufak bir kavanoz yaparsak yeter. Nene bak size çilek reçeli yaptı. Böğürtlen reçeli yaptı. Hülya ben diyorum ki o maydanozlarımızı toplayalım, getirelim, temizce doğrayalım, bidona koyayım, dolaba indireyim. Ondan sonra geri yerinde büyüsün. Dolaba koyarsak bir hafta 10 gün bize yeterli. Bir yarısını babaannene veririz, biraz da bize dolaba koyardık. Çünkü büyümüş ya, kartlaşmasın.
Anak da xıstiye dere merd xenda tşavta.
He, içeri çok sıcak. Dışarı serin güzel.
Valla. Ha?
Dışarı serin güzel.
Ha seyran. Valla. İçeride insan yani.
He. Bir yanda çiğ köfte yoğuruyor, bir yanda.
Çocuklara da üzüm de yaptın.
He. Bir yanda üzüm yiyik, bir yanda çiğ köfte.
İyi. İyi.
<laughs> Seviler, çok seviler üzümü.
Uy.
Tatlanmış mı üzüm? Bir de çekirdeksiz ya, çocuklar çok seviyor.
Diyorum ki babaanne size reçel yaptı mı böğürtlen diye. He.
Ne yaptım yaptım.
He. Diyorum güzel miydi diye.
Ona yaptım, çileğinkini yaptım.
He. İyi yapmışsın.
Fişnanınkini yaptım.
He. Hepsi de güzel oluyor vallahi. Beğenmişler.
Ha.
Güzel olmuş diye.
Yesinler.
He. Evet, köftemizi güzel bir şekilde biraz yoğurduk. Şimdi de nar eşkisi ve limon sıkmıştık. Onu da ekleyelim. Nar eşkisi çiğ köftemize çok güzel bir tat verir ve lezzetli olur. He.
Ye gırcı he ma şana kırka da xımkatı.
He.
Ne gır kare gırcı milyon ke خجنة طابك بخو.
Ufak olacak. Çiğ köftelik olacak.
مجوك بيجو كرداي بخو. ما يفور مو بارديرم مو بوي كبخن بو فسك بخوني موج بو صار مرشكو.
Neyse canı çektiyse aha şimdi yapıyorum. Çok acı etmedim bu sefer.
ما دائما لك بخم جيو جمون ka.
He. Şimdi hemen zeytinyağımızı ve ayçiçek yağımızı ekleyelim. Umarım babam beğenir. <laughs>
O üstüne tanımıyor.
He. O yapınca çok güzel oluyor ya.
Ben biraz daha yoğurayım, ondan sonra da maydanoz eklerim. Sen de bana tabakları getirirsin. Bir tane babaannengil için getir, bir tane bizim için getir.
Ya artık dışarıda yiyelim.
Bakın karanlık olmazsa. Çünkü daha salata yapacağım.
Ben bixin ben dikoka.
Bakın dur.
Mesela bon ra mon çi bixim makarna bixim pirinçli pilav.
He.
Pirinçli pilav bixim. Makar.
Yenge.
Ne güzel.
Daha güneş yeni doğuyor.
Yeni batıyor. Değil mi?
Hayır, yeni doğuyor.
<laughs> Babaanne bir tadına baksın bakalım. Beğenecek mi? Siz de bir tadına bakacaksınız. Tamam mı Rüya? Al bebeğim. Şöyle bir tadına bak bakayım. Çok acı yapmadım sizin için.
Güzel olmuş.
Ha.
Tuzu muzu her şeyi.
Değil mi? Ben çünkü tuz muz fazla koymadım.
Hı.
O prensesi. Hemen güzelce sıkalım ve tabaklarımıza koyalım. Bir tadına bakacağım. Sen sana vereyim mi?
Olur.
Yumuşacık olmuş, çok güzel.
Ben gidip tabakları da getireyim.
He. Hem tadına bak hem de tabakları bana al da gel kızım. Çiğ köfte beğendin mi Rüya?
Evet.
Tadı güzeldi değil mi?
Hı hı.
Bir mesela her bir bikira. Da kilo.
Are.
Kıtınesi bir sabır kilo gelir o da bir bikira.
No hana tutamam da. Urar çılgarı.
He. Tabu da riga çi markete madar bikiriyor.
Kimi?
Çorkam çünde.
Min nerede? Mesela temiz. Kabar koydun ki just var be. 4 kilo una bas zaman.
He.
Dolar da şun tane dolar çıktı çınak. Atem taze tabi pivoza ne Yani şunu taze germa.
No. Es soğlan mı? No tadı soğlan.
Lamar parmak yo.
Tamam. Yeter.
Bir de salatamızı yapalım hemen.
Heh, hemen salata da yapalım.
Dışarıda hazırlayalım yerimizi. Ben hazırlayayım.
He, sen hazır, ben salata yaparım.
Tamam.
Ondan sonra hep beraber yiyik dışarıda.
Aynen.
Çocuklar, babaanne, ben olurum. Hep beraber yerik. Güzelce çiğ köftemizi yaptık. Hepsini sıktık, hazırladık. Şimdi hemen ellerimi yıkayayım, bir salatamızı yapalım. Evet, servislerimizi yaptık, getirdik. Bir salatamızı yaptık, karpuz doğradık. Şöyle gösterelim, çok da güzel oldu. Çiğ köftemiz olsun, salatamız olsun.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yenge.
Efendim.
Ziyafet masası gibi olmuş.
Oy, afiyet olsun prensesim. Ziyafet masası gibi olmuştu yenge. <laughs> Ama öyle karpuz da çok güzel çıktı. Dolapta buz gibiydi ya. Hemen doğradım. Dedim yeriz yanında. Bugün de videomuzu sonlandıralım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çatal kaşıklarınız yanınızda, prenseslerim, suyunuz da yanınızda. Zeki çuya kalmaz ama.
Fazla bevara bahçe
İşte.